Arkadaşlar merhaba. Ee, bildiğiniz gibi koronavirüs pandemisinden dolayı tüm üniversitelerde eğitim uzaktan eğitime dönüşmüş durumda. Ve uzaktan eğitimden dolayı da sınavlar yüz yüze yapılamadığı için ödevlerimiz büyük bir önem kazanmakta. Daha doğrusu belki bir dönem içerisinde geçmiş dönemlerde bir iki ödev veriyorken şimdi ödev sayımız üçe dörde beşe katlanmış durumda. Bundan dolayı da biz başarılı, iyi not alabilecek bir ödevi nasıl hazırlayabiliriz? Bununla ilgili bazı kritik noktaları sizinle paylaşmak istedim. Bu daha çok kendi öğrenciliğimden de gelen tecrübelerden de olacak arkadaşlar. Bir defa özellikle bu videoda araştırma ödevleri üzerinde duracağım. Sizlere diyelim ki bir konu verildi. Bu konu hakkında bir araştırma ödevi istendi. Bununla ilgili hangi aşamalar nasıl izlenecek? Buna bakacağız. Şimdi e, araştırma ödevi ile ilgili öncelikle bir araştırma yapmanız gerekiyor. Peki bu araştırmayı nasıl yapacağım? İşte evden çıkamıyorum, kütüphaneler kapalı, kaynakları sınırlı ama elimdeki tek kaynak belki şu aşamada internet. İnternet ortamında bir araştırma yapmış olacağım ve bununla ilgili olarak da diyelim bana verilen bir konu hakkında arama motorlarına yazıyorum konuyu ve karşıma birkaç tane dosya çıkıyor, birkaç tane sayfa çıkıyor daha doğrusu. Bu sayfaların araştırmalara göre zaten insanlar arama motorlarında öncelikle yüzde seksen beş olarak ilk sayfaya bakıyor. Bu yüzde seksen beşin yüzde on beşi ikinci sayfaya geçiyor ve onun da yüzde seksen beşi yine üçüncü sayfaya geçiyor ve bu şekilde üç, dört, beşinci sayfadan sonra belki de ilerlemiyoruz. Dolayısıyla ilk bulduğumuz şeyi getirip kopyalayıp bir sayfa şeklinde ya da metin şeklinde dönüştürebiliyoruz. Bu yapılan önemli bir hata. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bir araştırmayı yaparken ister internet ortamında ister hard copy'den nasıl yapıyorsak yapalım, öncelikle birkaç kaynaktan bu konuyu araştırmalıyız arkadaşlar. Elbette bir konuyla ilgili aynı sonuçlara ulaşabiliriz farklı kaynaklarda ama muhakkak farklı sonuçlara da ulaşabiliriz. Bunları öncelikle bir taslak halinde derlememiz gerekiyor. Diyelim ki internetten bir verilen bir konu hakkında bir şekil aldık. O şeklin altında bir reklam yazıyor ya da sayfanın kendi adresi yazıldı geri planda. Bunları kopyalamak çok doğru değil. Eğer basit şekillerse arkadaşlar bunları kendiniz çizebilirsiniz. Bu çizim esnasında da öğrenirsiniz. Amaç ödevden amaç zaten hocalarınızda bunun çok daha alası var. Dolayısıyla size vermekteki amaçları sizin de bunun üzerine bir şeyler koymanız ve bununla, bu konuyu özümsemeniz. Dolayısıyla E, şekilleri alırken bunlara çok dikkat etmeniz lazım. E, aldığınız her şeklin, her tablonun, her kaynağın mutlaka referansını vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangi adresten almışsanız, hangi internet sitesine ya da internet sitesindeki hangi dergiden almışsanız bunu mutlaka yapın. Yabancı kaynaklara da başvurun. Ben şunu görüyorum ya, işte İngilizce'de belki yabancı dilde yazılmış çok daha güzel bir kaynak çıkıyor o konuyla ilgili. Ama arkadaş yabancı dilini zorlamayarak o kaynağı ziyaret etmiyor ve hemen belki basitleştirilmiş kendi dilinde bir kaynağı hemen alıp oraya koyuyor. Ve dolayısıyla iyi bir tarama yapmamış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu ödevlerdeki bir diğer amaç belki yabancı dilinizi de geliştirirsiniz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Dedim ya, aldığınız tüm kaynakları bir referans sıralamasına koyun. Referansı verirken nasıl vereceğiz? Aldığınız kaynağın yazarı kim? Hangi kaynak? Başlığı ne? Ne zaman yayınlanmış? Varsa cilt numarası, sayfa numarası, bunların hepsini vermeniz gerekiyor arkadaşlar. E, atıf nasıl yapılır? E, zaten bu özellikle üçüncü dördüncü sınıflardaysanız, akademik çalışmalar yapmak istiyorsanız, üniversitede akademisyen olmak istiyorsanız ya da yüksek lisans doktora da yapmak istiyorsanız bunlar aslında sizin için güzel bir basamak e, teşkil etmiş olacak arkadaşlar. Buna lütfen e, dikkat edelim. Referans listemizi düzgün bir şekilde hazırlayalım. Mesela internetten bir siteyi ziyaret ettiniz. O site belirli bir süre sonra kapandı. E, fakat tekrar tekrar giriyorsunuz, siteye ulaşamıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Bu, bunu önlemek için sizin girdiğiniz tarihi oraya referans tarihinin yan, referansın yanına da tarih olarak vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Araştırma yaparken birebir kopyalama değil de aldıklarınızı özümseyerek oraya yazmanız, yani kendinizden bir şeyler katmanız çok önemli. Yoksa e, hoca da girse internette o var, diğer arkadaşınız da girse o var. Ben o işten ne anladım? Şimdi e, sizin katkılarınız neler? Bunu sorgulayın. Tamam, ben bunu hazırladım da ben ne yaptım? En azından yorumlarınızı yazın veya evet iyi olmuş falan, bununla ilgili olarak şöyle olabilirdi şeklinde yorumlarınızı eklemeniz sizin bu işe olan hakimiyetinizi ve zaman ayırdığınızı gösterecektir arkadaşlar. Bu açıdan önemli. Gelelim ödevinizin şekline. Şimdi <clears throat> biliyorsunuz mesela en basit işte bir ofis ortamında, e, <clears throat> Word ortamında bir dosyayı düzenlerken bir sürü yazı karakteri var. Bir sürü e, puntolar kullanabilirsiniz ama bakıyorsunuz işte bir kısmını Arial'da yazmış, bir kısmını Times New Roman'la yazmış, bir kısmını farklı bir karakterle yazmış, bir kısmı italik, bir kısmı bold. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Alın önünüze bir örnek makale ya da bir kitap nasıl yapılmış? Örneğin şekillerin alt yazıları, e, şekillerin yazısı altta olur, tablolarınki üstte olur. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Siz mesela iki yana yaslanmamış bir kitap, iki yana yasla modunda yazılmamış bir kitap gördünüz mü?
Dolayısıyla eğer metinse mutlaka iki yana yasla modunu kullanın arkadaşlar. E, tabi tabloysa, başlıklarsa ortalayın. Bunlara çok dikkat edin. Yani e, bir resim gibi düşünün. Bir sanatsal e, değeri olsun onun. Karşıdaki onu alıp evet bu okunmaya değer diyebilsin arkadaşlar. Şimdi soracaksınız belki sayfa sayısı ne olmalı? E, benim hiç sevmediğim bir soru bu aslında. Bununla ilgili bir videom da var. Tezim kaç sayfa olmalı diye. Sayfa sayısının çok olması sizin çok bilgi aktarıyor anlamına gelmiyor. Aktarıyor olmanız anlamına gelmiyor. Dolayısıyla sayfa sayısı eğer sizin için mesela on sayfa, yirmi sayfa, otuz sayfa gibi bir klişe verilmemişse, bir örnek taslak verilmemişse bunu arkadaşlar optimumda tutun. Bazen üç sayfa da çok şey anlatabilir ama bazen otuz sayfa hiçbir şey anlatmayabilir. Dolayısıyla sayfa sayısı çok önemli değil. Önemli olan optimal bir sayfa sayısında konunun içeriğini, özünü varsa örnekleriyle güzel bir şekilde karşıdakine sunmaktır arkadaşlar. Farz edin ki sizin yazdığınız ödevi veren kişi hiçbir şey bilmiyor. Dolayısıyla bu şekilde hazırlayın. Bu gözle görün. Yani siz alsanız oradan ne öğrenirsiniz? Veya siz onun neresini beğendiniz, neresini beğenmediniz? Bu şekilde düşünürseniz arkadaşlar sizin için daha faydalı olacaktır. Sadece araştırma kaynaklarını internette sınırlayabiliriz belki bugünlerde ama gerekirse bu konuyla ilgili çalışmış kişileri bulursanız bunlarla ilgili mailler atıp gerekirse telefon açıp belki bu sayede e, akademik networkinginizi, networkinginizi de geliştirebilirsiniz. Bu da e, çok önemli bir şey. E, bunu, buna da bir katkısı olacaktır arkadaşlar. E, size verilen biraz önce bahsettiğim şablon ya da e, taslak varsa bunun da tamamına uyun. Eğer e, size bir kapak yapılması istenmişse ödev için e, buna göre bir standart kapak varsa buna uyun. Yoksa işte çok süslü püslü vesaire işte ben kapaktan not alayım gibi bir şey e, lütfen düşünmeyin. Önemli olan o ödevin içeriği ve o ödevin size e, neler kazandırdığıdır. Yani baktığınızı yazmak size e, aman aman bir şey kazandırmaz. Önemli olan bunun üzerine düşünmek, bunun üzerine yorumlar yapmak, örneklere bakmak ve bununla ilgili olarak kendinizin de katkılarınızın olması. Belki buralardan yeni projeler türetirsiniz. Eksik bir şeyler bulursunuz literatürde. Onun üzerine bir şeyler koyarsınız arkadaşlar. Lütfen ödevlerinizi bu çerçeve içerisinde yaparsanız arkadaşlar ödevler size de inanın ki bir şeyler kazandırmış olacaktır arkadaşlar. Hepinize başarılı ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.